Top sende. Oradasın. Buradan başlıyoruz. Tamam mı? İzle sadece. Gitti. Vurur gibi yaptın. Çektin. Sağ ayağınla oynadın. Tekrar aldı. Geldi. Vurur gibi yaptın. Çekti. Vurur gibi yaptın. Çekti. Solla oynadın. Tekrar tekrar aldı.
Sağdan al.
Çaprazdan tekrar aldın. Gittin. Geri geldin. Çekti tekrar. Yapalım mı?
Tamam tamam.
Tamam. Haydi başlıyoruz.
Ya.
Evet.
Niye?
Gitti. Çekti. Oynadın. Tekrar devam ettin. Gitti. Çekti. Oynama bana. Topu sürüyorsun.
Hep buradan
Sürdün. Buradan iade yapıyorsun. Buradan devam ediyorsun. Haydi. Evet. Hadi bakalım. Oynadık. Çık. Evet. Çekti. Aferin. Devam. Evet. Çekti. Gittin oraya. Bir daha çekti. Sol ayak. Hayır. Burada sol ayakla veriyorsun. Evet. Devam. Çektin. Evet. Hayır, ben ben yok. Gittin oraya. Evet. Sağ ayakla iade. Evet. Gittin. Çektin. Şimdi sol ayakla bana iade. Evet. Devam. Gitti. Çekti. Evet. Devam. Şimdi sağ, sağ ayak. Evet. Gitti. Çekti. Şimdi sol ayak. Evet. Aferin. Gittin, çekti. Evet. Devam. Evet. Aferin Furkan. Devam. Evet. Çektin. Evet. Sol. Aferin. Devam. Evet. Devam. Aferin. Çektin. Aferin. Devam. Güzel. Çektin. Aferin. Evet. Güzel. Devam. Evet. Aferin. Aferin Furkan. Aferin Furkan. Evet. Devam aslanım. Evet. Hop. Devam. Sol. Evet. Dinle. Gel Sinan.
Ama top sürerek mi başlıyorum bak?
Evet. Top sürerek başlıyorsun. Buradasın. Evet. Topu sürdün, çektin sağ ayakla. Geçtin. Sol ayakla. Evet. Başla. Evet. Çektin. Evet. Devam. Aferin. Hayır. Kaçırma topu. Kaçırma. Topu tık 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 git. Evet. Evet. Tık. Evet. Tekte değil. Tekte değil. Sür topu. Sür topu oğlum. Sür topu. Tık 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 tık. Evet. İşte bu. Aferin. Şimdi sol ayak. Evet. Devam. Evet. Çektin. Aferin. Hop. Evet. Güzel. Aferin. Hemen pıt dön. Aferin. Evet. Bir daha dön. Şimdi sol. Güzel. Devam. Evet. Aferin. Pıt dön. Aferin. Evet. Pıt dön. Aferin. Hop dön. Evet. Devam. Evet. Sür topu. Sür topu oğlum. Sür topu oğlum. Sür. Sür. Çabuk çabuk sür. Evet. Devam. Sür. Çabuk çabuk sür. Evet. Devam. Evet. Döndün. Oynadın. Aferin. Devam. Evet. Hop. Evet. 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 Haydi. Niye düştü tempon? Haydi. Düşürme temponu. Haydi düşürme. Haydi. Evet. Devam. Yanlış ayakla yapma. Doğru ayakla yap. Evet.
Evet, şimdi sağ. Evet. Gittin. Evet. Şimdi sol. Evet, bitti. Bırak. Evet, jog. İki tur.